Şimdi bu toplum değerlerinden yozlaştırılmış, baskıcı, Jakoben, monarşik bir dikta rejimin tahakküm altında kalmış. Şimdi bunları düşündüğümüzde, söylediğimizde mazlum bırakılmış bir halk olarak değerlendirmek mümkünken e, maalesef şu an işte devlet, Diyanet diye bir kurum kurmuş, dini kendi tekeli altına almış, kendi e, menfaatleriyle, kendi e, hukukuyla, hükmüyle, kendi ölçüleriyle bir dinin anlatılmasını istiyor. Tırnak içinde din adamlarını bu e, ölçekte seçiyor. Kurumu bunun üzerine kuruyor. E, dolayısıyla bugün Allah'ın evleri konumunda olan, olması gereken camiler, mescitler e, laik seküler bir devletin memurluk odalarına dönmüştür. Allah'ın ahkamı e, bir bütünlük içerisinde anlatılmamaktadır. E, hatta devlet tamamen bu bütün alanı kontrol altında tutmak istediği için e, burada anlatılacak olan dinin devlet diniyle e, çatışmaması gerektiğini söyler. E, bugün işte bakıyoruz muhtarlar ve cami cemaati olası bir İslam şeriatı söylemini sen dile getirsen mümin bir topluluk olarak ilk tepkiyi, baskıyı buralardan görürsün. Sana ilk önce cami cemaati karşı gelir. Ne zaman ki toplum e, dinin devletinden devletin dinine dönüşmüştür, İşte o vakitte e, ALLAH'ın dini yedek bir dine, stepne bir dine dönüşmüştür. Onun için bu toplumda daha önce bunun derslerinde yapmıştık. Ağırlıklı üç din yaşanmaktadır. Atalar dini yaşanmaktadır. Devlet dini vardır. Bir de ALLAH'ın dini vardır. ALLAH'ın dini en az müracaat edilen alandır. O daha da daha çok işte ölüler olduğunda bir ritüelle ihtiyaç olduğu için oralara müracaat edilmektedir. Kendini Müslüman zanneden, Müslüman kabul eden, yani o laik kesimi de kastetmiyoruz. O liberalleşmiş, kapitalistmiş, kapitalistleşmiş değil. Ya hakikaten böyle İslam'ı sevdiğini söyleyenlere bir sorsak, yani sen ALLAH'ın dininin şeriat nedir? ALLAH'ın hukuksal hüküm düzenlemesidir. Ee, ALLAH'ın şeriatını mı talep edersin, demokrasiyi mi? Çok ilginç bir tezat e, oluşuyor. Yani böyle bir garabet ortaya çıkıyor. Kendini Müslüman zannediyor, Müslüman görüyor ama ALLAH'ın şeriatını istemiyor. Çünkü diyor ki ALLAH'ın şeriatı bu zamanda yaşanmaz diyor. Yani kafasında oluşturmuş olduğu din kendi keyfini, rahatını, huzurunu, menfaatlerini, dünya görüşünü etkilemeyecek bir din. Hatta bunu biraz abartıya dönüştürmeyeyim ama böyle olduğu kanaatindeyim. Mesela hayatlarına karıştırdıkları Tanrı, ilah, Allah nasıl isimlendiriyorlarsa isimlendirsinler, etkisizleştirilmiş ve yetkisizleştirilmiş bir ilaha kulluk etmek istiyorlar. Yani kendi istedikleri kadar hayatlarına karışan bir ilaha kulluk etmek istiyorlar. Bu ilah da diyorlar ki bizim siyasetimize karışmasın. Onun için bakıyorsunuz laik seküler sistemin bütün partileri, istisnası Türkiye'de bu coğrafyada kurulmuş, seçimlere girmiş bütün partiler sekülerdir, laiktir. Bunlarla anlaşma yapmıştır. Çok da aralarında programlarında ufak tefek farklılıklar olsa bile çok belirgin bir fark yoktur. Hatta biraz e, belki incitici gelir bazılarına ama laik seküler sistemdeki partiler Kemalizm e, dininin e, mezhepleridir desek çok abartıya kaçmayacağımızı düşünüyorum. Dolayısıyla burada şöyle bir tezat oluşuyor. Kendini Müslüman kabul ediyor, İslam'ı din olarak kabul ettiğini söylüyor, kitabının Kur'an olduğunu söylüyor, peygamberinin Muhammed olduğunu söylüyor. Bir Allah inancı var ama e, siyasetine Allah'ı, kitabını, hükümlerini karıştırmıyor, eğitimine karıştırmıyor, askeriyesine karıştırmıyor, ticaretine karıştırmıyor, e, hukukuna karıştırmıyor. Hatta din anlattığı e, camilerinde bile karıştırmıyor. Orada bile şimdi sınırlı.